Selam arkadaşlar. Ben yine orman terapiye geldim. Şahane. Hava çok güzel. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Özellikle genç kızlar için bu söyleyeceklerim. Şimdi değersizlik şeması, yetersizlik şeması yoğun olan kişilerde dışarıdan bu duygu beslenmeye çalışır. Dolayısıyla da bize değer veren, bize ilgi gösteren kişilere doğru daha çok çekiliriz. Şimdi şöyle bir durum da var. Bu takıntılı, işte aşk dediğimiz, takıntılı kişiler dediğimiz, işte size baştan çok ilgi gösteren, sizi gerçekten çok değerli kılan, değerli işler yapan sizinle ilgili işte çiçekler, böcekler filan kişilere bizler hani sağlıklı ilişki gözüyle bakarız bazen ama aslında orada bir takıntı söz konusuysa burada sağlıktan söz edemeyiz. Çünkü sizin hayatınıza, sizin işte özel yaşamınıza ya da arkadaşlarınıza veya
Telefonda çok cızırtı var, farkındayım. Tamire göndereceğim inşallah. Bilmiyorum şimdi kulaklık olmadan ses gelir mi? Şimdi devam edelim. Takıntılı olan bir insan grubu var. Bir de ısrarcı olan var. Ortasındaki de sağlıklı dediğimiz kişiler. Şimdi takıntılı olan kişi sizin dediğim gibi hiçbir şeyinize saygı duymaz. Sürekli olarak onun istekleri vardır, onun talepleri vardır. Israrcı olan kişi de yine aslında size saygı duymaz. Şimdi biz burada yapmamız gereken kendini bilen, kendini bulmuş kişilere aslında kapıyı açmak. Bunu da bulmak zor biliyorum ama burada şöyle bir şey var. Ben eğer kendimle ilgili farkındalık geliştirirsem karşıma da farkındalığı gelişmiş kişiler çıkacaktır. Çünkü bu alan gerçekten enerji veren bir alan, enerji yayan bir alan. Bu fark edilir bir şey yani neticede. Kendini geliştirmekten kastım da tabii küçük yaş grupları, işte 17-18 yaş ya da işte daha 35 yaşa kadar diyelim. Grup tabii ki kendini nasıl geliştireceğini bilmez. Hayat onları geliştirir. Dolayısıyla da burada farkındalık önemli. Yani karşınızdaki kişi gerçekten size değer verdiği için mi yanınızda? Yoksa o aslında kendi sizden değer almak istiyor da bunun savaşını mı veriyor? Çünkü 0-7 yaş döneminde ailelerimizden alamadığımız, ebeveynlerimizden alamadığımız değeri, ilgiyi ergenlikten sonra ve ergenlik döneminde hep dışarıdan bekleriz. Dışarıdan almaya çalışırız. Bu da depomuz boş olduğu için yeterli olmaz. Hatta partnerden partnere geçiş yapılır. O yüzden de bu değer duygusunu gerçekten size siz olduğunuz için verebilecek kişilerle görüşmeye çalışın. Çünkü kendi değer duygusunu doldurabilmek için aslında oradan sizden değer alabilmek için size değer veriyor olabilir.
Sana sen olduğun
Bunun için değer veren kişi yanında olmasa bile varlığını sana hissettirir. Sen o gücü hissedersin. Ama tabii ki burada çok yanılma payı olabilir. O yüzden çok da doğru analiz edemeyebiliriz.
Genellikle işte takıntılı tipler kendilerini çok belli ederler ama ısrarcı tipler daha sonra daha geç anlaşılır. Şimdi o ısrarcılık neyi zararlı diyeceksiniz? Duygularının gerçek olup olmadığını anlamak yönünden sıkıntı yaratabilir. Yani ısrarcı olan kişinin ne için ısrar ettiğini bilemezsiniz. Aslında size değer veriyor, sizi önemsiyormuş gibi gözükür. Ama evlilik birliğine girdikten sonra özellikle bunun hiç de böyle olmadığını deneyimliyoruz. Dolayısıyla da hani en doğrusu ısrarcı, işte üstünüze düşenden ziyade sağlıklı ve doğru mesafeli ilişkilerin içerisine doğru çekilmek.